Sokakta, otobüste, okulda, üniversitede, çarşıda, pazarda hayatını sürdüren insanları tahkir ve tahrik eden, hatta işi fiziki saldırıya kadar götüren bazı kendini bilmezlerin olduğunu görüyoruz. Oysa ne Türkiye böyle bir devlettir, ne de milletimiz böyle bir millettir. Bizim milletimiz yüreği Anadolu coğrafyası kadar geniş bir millettir. Bu millet bırakın kendi insanına veya misafirlerine hor gözle bakmayı, tüm dünyada hoşgörüsüyle, âli cenaplığıyla, gönlünü açmasıyla maruf, necip bir millettir. Bizim mazimizde sadece Balkanlardan Kafkaslara, Irak'tan Suriye'ye kadar kimin başı dara düşmüşse hiçbir ayrım yapmadan herkese kucak açma vardır.